Göz doktoru Erhan Sarışın. Filistin'de iki bin dokuz yılında bundan evvelki harekat sırasında hem o zaman gittik, sadece Gazze'ye gittik. İlk önce Mısır'a gittik. Kapıları açmadılar. Biz burada işte yaklaşık beş gün veya bir hafta kadar bir süre yerlerde yatarak bekledik. Oraya giremediğimizdeki bariyerde gördüğümüz bir şey vardı. Mesela bir İsveçli çocuk vardı. İsveç vatandaşı gözüküyor. Fakat kökeni Türk, doğum yeri İstanbul yazıyor. Bizle beraber bir noktaya kadar geldi. Sonra onun İstanbul doğumlu olduğunu yakaladılar. Onu da içeri sokmadılar. Biz de sabırla oraya girmek için bekledik. Beklediğimizde de neticesini aldık. Sonra kapılar açıldıktan sonra Filistin'e girdik. İsrailler geldiğinde onlar hayatlarını tehlikeye atmak istemedikleri için askerleri çok korkak savaşmışlar. Yani mesela bir tankla gelmiş, mezarlık var veya işte bir e, hurma ağaçları dizisi var. Yani yoldan gitmemiş, yoldan gidersen mayın olur diye o mezarlıklarını vura vura ya da koskoca hurma ağaçlarından yüz tanesini böyle vura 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 direkt oralardan gitmişler. Ve hem bunu tahribat yapmak için yapmışlar hem de korkularından yapmışlar. Gene gördüğüm orada patlamamış bombalar vardı. O bombaların çoğu Amerikan malıydı. Ve tarihlerine baktığımızda en aşağı miatları on sene geçmiş bombalardı. Yani hatta onları o tarihlerde fotoğraflamıştım. Dikkatimi çekmişti. Yani demek ki bunların miatları geçen bombaları bir an evvel buralarda da temizlemek için böyle ülkelere gönderip kullanıyorlar. Filistin'e girdikten sonra kademe kademe ilk önce oradaki bakanlık yetkilileriyle direkt temas kurduk. Şifa Hastanesi'ne gittik. Şifa Hastanesi'nde bulunduk. Oradaki sağlık sistemini gördük. Onlara yardım etmeye çalıştık. Fakat oraya girdiğimde şunu gördük. E, malzeme yönünden çok zayıflar. Göz aletleri yönünden çok zayıflar. E, ameliyatların neticeleri çok iyi olmuyor. Sonra buradaki aletlerin çok eksik olduğunu gördükten sonra, Türkiye'ye geldikten sonra biz buradan temin edip diğer aletleri temin edip göndermek için teşebbüse geçtik. Fakat teşebbüse geçtiğimizde enteresan bir durum oldu. Bu Amerikan şirketleri, çoğu Yahudi kaynaklı şirketler, hiçbir tanesi bizim malzemeleri Gazze'ye götüreceğimizi bildiği için hiçbir şirket bize malzeme satmadı.
Göz hastanesinin ihtiyacı olan aletleri temin ederek buradan oraya onlara ilettik. Yani daha iyi bir ameliyat ortamı oluşturmak için. Çünkü bu travma sırasında çok sayıda göz travması da oluyor. Yani bunların kurtarılması için her türlü cerrahi alet lazım. Biz onlara böyle yardım ettiğimizde ama şunu da öğrendik. Yani hiç aletleri, edevatları yok ama kendilerine göre bir şeyler geliştirmişler. Bu şekilde ameliyat yapılabildiğini onlardan öğrenmiş olduk. O, o tarihte elektrik her saat verilmiyordu gördüğüm. Su her saat verilmiyordu. İlaç yönünden, alet edevat yönünden zayıftı. Çünkü ilaç ve alet edevatlar genelde İsrail'den geliyordu. İsrail'den de gelmedikleri için durumları iyi değildi. Mısır'dan gelen gelenler genellikle yiyecek olduğu için iyi değildi. Bizim götürdüğümüz tıbbi aletler veya ilaçlar, malzemeler onlar için melhem yerine geçti. Yaralarına melhem oldu. Orada çok sayıda gözü yaralanmış insan vardı. Onlara müdahale ettik. Fakat yaptıklarımızdan gözlerini açtığımız insanlar gayet mutluydu. Bize karşı da sıcaktılar. Onların sıcaklığı, onların mutluluğu bize güç verdi. Gazze'deki insanların hali, bu insanlar bütün bu savaşlara rağmen, bütün evlerinin, işlerinin yıkılmalarına rağmen, çoluk çocuklarının, ailelerinin, amcalarının, babalarının, eşlerinin ölmelerine rağmen gayet ruhen dinçler, ruhen dikler, gelecek için ümitliler, yıkılmamışlar, geleceklerinin de daha iyi olacağını şu anda da ümit ediyoruz.